Hadi gidelim abi. Kardeşim sen gelmiyorsun, tamam mı? Gelmiyorsun. Allah Allah.
Hadi gidelim abi.
Kardeşim sen nereden çıktın ya? Gelmiyorsunuz oğlum.
Hadi gidelim abi.
Kardeşim biz ne kadar kalabalık bir aileyiz. Gelmiyorsunuz oğlum, gelmiyorsunuz. Of, ne yapacağım ben ya? Bütün koltuklar dolu arkadaşlar. Ben nereye oturayım sizce ya? <laughs> Abi kolunu ısırabilir miyim? Aa.
Hayır kardeşim, ısırırsan nasıl yemek yiyeceğim?
Abi bacağını ısırabilir miyim? Aa.
Kardeşim bacağımı ısırırsan nasıl yürüyeceğim?
Abi köpeğini ısırabilir miyim?
Hayır kardeşim, ısırırsan zayıflarım.
Of abi ya, ben neyi ısıracağım o zaman?
Arkadaşlar yorumlara yazın, bu çocuk niye ısırsın?
Abi yarışalım mı? Ne diyor oğlum? Dayıcığım sen ne dediğimi iyi biliyorsun.
Yarışalım lan, neyine yarışacağız?
Anahtarına.
Tamam lan, ben kazanırsam neyini alacağım?
Eğer sen kazanırsan YouTube plaketimi sana vereceğim.
Tamam lan. Arkadaşlar bu videoyu beğenin. Hadi başlayalım.
Çık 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 çık.
<laughs> Hay böyle arabanın amına.
Ne diyor oğlum?
Lan fakirler gelin benim arabaya binin.
Hayır sağ ol, biz halimizden memnunuz.
Oğlum ne diyor bu? Gelsenize gerçek arabaya.
Yok abi biz gelmeyiz.
Abi aslında ben gelebilirim.
Aferin akıllı fakir, hadi atla gezelim.
Helal olsun lan Umutcan, bir araba için sattın beni.
Dur kardeşim, çok hızlı gidiyoruz. Aa!
Ya beni satarsan öyle olur Umut.
Seni süreceğin arabanı.